Ne yapıyorsun ya? Biri görecek.
Konuşmamız lazım. Babama söyledim beni bırakacağını.
Bak rica ediyorum. Biraz susar mısın?
Sen bana bir açıklama yapana kadar susmayacağım.
Ya sen ne açıklaması istiyorsun benden?
Ne açıklamasını istiyorum? Ne oldu da bir anda Bahri Umman'a sadakat yeminleri eder oldun? Onun açıklamasını istiyorum.
O adam bu dünyada bana güvenen, bana inanan tek kişi ya, tek. Anladın mı şimdi?
O adam, yani benim babam, bir gün senden birini öldürmeni isteyebilir. Sen birini öldürmek zorunda kalabilirsin. Hatta biri seni öldürebilir.
Sen bunları niye dert ediyorsun ya? Sana ne ki? Allah Allah.
Çünkü senin için endişeleniyorum. Bak, ben bu insanların içinde büyüdüm. Bazen ne kadar acımasız olduklarına inanamazsın.
Ya belki de benim ihtiyacım olan budur ya. Biraz acımasız olmak. Kolay kolay kimseye güvenmemek. Belki de budur ya.
Sen de öyle biri değilsin.
Nasıl biriyim ben Ayşegül? Nasıl biriyim?
Sen kitap okuyan, şarkı söyleyen, oğluyla güzel vakit geçiren bir adamsın. Senin o insanların yanında yerin yok.
Ya neresiymiş benim yerim? Neresiymiş benim yerim? Allah aşkına söyle ya, benim yerim neresi ya? Neresi?
Sinan şu halini görse ne derdi acaba?
Sinan'ı karıştırma şimdi.
Sen benim babamı karıştırırsan ben de Sinan'ı karıştırırım. Bak, rüşvetle ilgili söylediklerim abartılıydı. Ama sana çok sinirliydim. Hala da çok sinirliyim.
Söz ağızdan bir kere çıkar Ayşegül.
Ben anlamam. Oradan ayrılacaksın. Yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne?
Yoksa gidip babama sevgili olduğumuzu söylerim. O zaman ne düşünür biliyor musun? Ona yalan söylediğini düşünür ve emin ol tepkisi benim kadar hafif olmaz.
Böyle bir şey yapmayacaksın.
Yapacağım. Sen orada kalmayacaksın.
Ayşegül, anlamıyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun. Mecburum, tamam mı? Mecburum.
Neye mecbursun?
Ya söyleyemem sebebini, mecburum işte.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gecenin bu saatinde tek başına nereye gideceksin? Ne yapıyorsun?
Umurumda bile değilsin. Umrunda mı bilmiyorum ama seni sevdim ben. Sen benim bütün hayallerimin içine ettin. Şimdi bin şu arabaya. Bas gaza. Git bir duvara falan vur, olur mu?
Tam da aklımdan geçenleri söyledim. Bravo!
Alo Sema.
Efendim Ayşegül?
Poyraz'da dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Nasıl yani?
Ne bileyim. Babama ayrılacağını söyleyecekti ya, son anda vazgeçti. Onun için soruyorum.
Bilmiyorum.
Sen yine tehdit falan etmedin değil mi çocuğa?
Hayır canım, yok öyle bir şey.
Şu rüşvet meselesini konuşuyorlardı babamla. Morali çok bozuktu.
Ayşegül'cüğüm üzme kendini gerçekten. Sen de gördün. Poyraz seçimini yaptı.
Tamam Sema, hadi iyi geceler.
İyi geceler canım.